Özellikle vakıflar üzerinden, özellikle dernekler üzerinden bir algı operasyonu yapılmaya çalışılıyor. Sanki bu vakıflara İstanbul Büyükşehir Belediyesi oluk oluk para aktardı. Sanki bu vakıflara nakdi paralar verildi. Sanki bu vakıflar büyükşehir'in başka işleriyle değil de farklı işlerle uğraşıyor diye bir algı operasyonu yapıyorsunuz. Bakın söylüyorum, bu mecliste bütün meclis üyelerinin huzurunda, bu mecliste bütün İstanbul'un huzurunda söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu vakıflara, bu derneklere verdiği bir kuruş Türk lirası yoktur. Bu vakıflara Büyükşehir Belediyesi'nin, bu vakıflara Büyükşehir Belediyesi'nin sadece yurtlarla ilgili, kira ve tefrişle ilgili programlarla ilgili bir protokolleri var. Bir kısmı iptal edilmiş. Ama bunların, bakınız, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasaya göre yasanın belediyelere vermiş olduğu yurt açma gibi faaliyetlerde bir belediyenin sivil toplum örgütleriyle, vakıflarla ve derneklerle işbirliği yapması sizi niye acıtıyor? Bakın, sizin rahatsız olduğunuz şey şu değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu vakıflarla işbirliği yaparak yurt açması değil. Sizin rahatsız olduğunuz şey o vakıflarda yetişen milli, inançlı, özgür çocuklardır. Sizin meseleniz bunlardır. Büyükşehir Belediyesi'nin bu vakıflarla işbirliğinden dolayı, bakınız, Anadolu'dan gelen çocukların hepsi burada misafir olarak kalıyorlar. Büyükşehir, Büyükşehir Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin bu vakıflara katmış olduğu katma değer bu vakıfların bütçesinin yüzde birine bile tekabül etmiyor.
Arkadaşlar.
Büyükşehir yokken de bu vakıflar vardı, her zaman da bu vakıflar var olmaya devam edecek.